Francis Leslie Ashton, yirmi dört Haziran bin dokuz yüz dört Temmuz bin dokuz yüz doksan dört, ilk romanı Breaking of the Seals, bin dokuz yüz kırk altı ve bir tür devamı olan Alas, That Great City, bin dokuz yüz kırk sekiz ile tanınan İngiliz yazardı. İki romanda dünyanın etrafında yörüngede dönen nesnelerle ilgili felaketler hakkındadır. bin dokuz yüz elli ikide Ashton, Ay'a uzay yolculuğunu konu alan Wrong Side of the Moon'u yazdı. Ashton, yirmi dört Haziran bin dokuz yüz dörtte Derbyshire'daki Chapel Fifty'de doğdu. bin dokuz yüz yirmi altıda Saint John's College, Cambridge'den mezun oldu. Mezun olduktan sonra bir süre bir kimya laboratuvarında çalıştı. bin dokuz yüz otuzda yazarlığa başladı ve ilk romanı Breaking of the Seals bin dokuz yüz kırk altıda yayınlandı. Ashton, yaşamı boyunca birçok roman yazdı. En çok bilinen romanları arasında Alas, That Great City, Wrong Side of the Moon, The City in the Sea, The Lost City of the Incas ve The Golden City of the Mayas yer alır. Ashton, bin dokuz yüz doksan dörtte Cambridgeshire'de öldü. Ashton'un kitapları, bilim kurgu, fantezi ve macera türlerini kapsar. Kitaplarında genellikle doğa bilimleri, tarih ve mitoloji konularını ele alır. Ashton'un kitapları, yaratıcı fikirleri, sürükleyici kurguları ve heyecan verici maceraları ile okuyucuları etkilemiştir.